Sağlık Bakanı sen. Sen neresi? Musa Bey. Bakan emekli ayrılmış ya sonra geçmiş mi?
Koronavirüs gündemiyle en sık konuşulan isim Sağlık Bakanı Fahrettin Koca. Doktor Fahrettin Koca iki Ocak bin dokuz yüz altmış beş yılında Konya'nın Kulu ilçesine bağlı Ömeranlı mahallesinde doğmuş. İlk ve ortaokulu Konya'da, liseyi Bursa Erkek Lisesi'nde bitirmiştir. İşletmeyi istemesine rağmen ailesinin doktor olması isteği üzerine İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Tıp Fakültesi Çocuk Sağlığı ve Hastalıkları Anabilim Dalı'nı tamamlayarak bin dokuz yüz doksan beşte Çocuk Sağlığı ve Hastalıkları uzmanı oldu.
Türkiye'deki yeni dönemin temellerini atacak yeni kabinenin iki önemli ismi Sağlık Bakanı Fahrettin Koca ile Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum Konya temaslarına Kulu ilçesinden başladı. Bakan Koca, Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum'la geldiği Konya'nın Kulu ilçesinde Ömeranlı mahallesindeki baba evini ziyaret etti, anne ve babasının elini öptü. Anne Esma Koca, oğluyla selamlaşırken gözyaşlarını tutamayınca duygusal anlar yaşandı. Kısa süreli de olsa hasret giderildi. Sırada bekleyen işler vardı, harekete geçildi. Bakan Koca ile Kurum, aynı mahallede yapımı tamamlanan Selahattin Eyyubi Camii'nin açılış törenine katıldı.
Ben bu topraklarda doğdum ve sizin duanız için buralardayım. Duanız ve bizim gayretimiz, gayretimizle bütün seksen bir milyon insanımıza hakkaniyetle, nitelikli, kaliteli, dengeli sağlık hizmetini sunmak istiyoruz.
Bakan Koca, destek almadan on ay gibi kısa bir sürede camiyi ayağa kaldıran mahalle sakinlerini de tebrik etti.
Hiçbir destek almadan sadece kendi imkanlarıyla yapılmış olması ayrı bir önem olmuş oldu. Ayrıca
Birisi işte doktor, birisi röntgenci. Şimdi hastaneler beş altı hastaneleri var. Çocukken okullara gitti, hepsinde birinci çıktı. Hiçbirisinde öyle bir şey, hep birinci çıktı. Lisede, fakültede de, Cerrahpaşa'da hepsinde birinci çıktı.
Alo.
Öyle bir şey hiç beklemiyordum. İşleri çok idi, hastaneleri çok vardı. Ben dedim olmuyorum dedi. Kendi de olmadı, yani istemedi olmaya. Bütün Türkiye yararlı olur inşallah. Her şeyi yapabilir.
İnşallah. Her hızlı genç.
Öyle yumuşak, çok hiç, hiç insan kıymaz.
Hep takım tadını aldık gene.
Çok temiz.
Evet.
Haksızlığı hiç sevmez. Bir haksızlık oldu mu o imkan yok.
Hmm.
Haksızlığı, haksızlığı asla sevmez. Böyle şeyleri her zaman bekliyordu. O kadar çok zekiydi. Her şeyi bekliyordu. Ama bugün Allah nasip etti. Allah'ın izniyle inşallah iyi olur. Hangi okula gittim birinci sınıf.
No, no, era gerek değil hareket bir kelime bir ama.
Bak birinci sınıfa gitti. Akşam öğretmeni telefon etti bana. Birinci sınıf. Çok ben ben de biliyordum diyor. Onda bir şey çıkar öğretmen diyor.
Nasıl yani?
Ben de biliyordum onda bir şey çıkar. Elhamdülillah çıktı. Ben evvela çiftçiydim. Sonra da bakanlık yaptım. Yani market.
Çiftçilik yaptı.
Marketim var idi.
Esnaf.
Marketle çocukları hepsini okuturdum. Elhamdülillah hepsi de iyi çıktılar.
Çeşitli sağlık kurumlarında hekimlik ve medikal direktörlük görevlerinde bulundu. Kurucu başkanı olduğu Türkiye Eğitim, Sağlık ve Araştırma Vakfı tarafından iki bin on dokuz yılında kurulan İstanbul Medipol Üniversitesi'nin mütevelli heyeti başkanlığını yürüttü. Türk Pediatri Kurumu, Pediatrik Metabolizma ve Beslenme Derneği, İstanbul Ticaret Odası üyelikleri bulunmaktadır. Aynı zamanda Vakıf Üniversite Hastaneleri Derneği'nin başkanı ve Hizmet İhracatçıları Birliği Sağlık Hizmetleri Komitesi Başkanı'dır. iki bin on yedi Türkiye Anayasa Değişikliği Referandumu ile kabul edilen değişiklikler neticesinde Türkiye Cumhuriyeti Anayasası gereği yapılan iki bin on dokuz Türkiye Genel Seçimleri sonrasında tarihinde ilk kez tamamı T B M M üyesi olmayan kişilerden oluşan Bakanlar Kurulu'na Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından Sağlık Bakanı olarak atanmıştır. Türkiye Cumhuriyeti'nin elli dokuzuncu Sağlık Bakanı olarak göreve başlayan Fahrettin Koca, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın aynı zamanda aile hekimidir. on Temmuz iki bin on sekiz günü yemin ederek Sağlık Bakanlığı görevine başlamıştır. Fahrettin Koca, iki bin yirminin ilk günlerinde meydana gelen merkez üssü Elazığ'ın Sivrice ilçesi olan altı nokta sekiz büyüklüğündeki depremin ardından bölgeye giden ilk isimlerden olmuş ve incelemelerde bulunmuştu. Türkiye'nin koronavirüsle mücadelesini yöneten Fahrettin Koca, ilk günden itibaren çok az uyku uyuyarak gösterdiği başarılı performansla dikkati çekti ve halkın büyük takdirini topladı. Ayrıca yaptığı bir basın açıklaması sırasında bir gazetecinin sorusuna verdiği nazik cevapla sosyal medya gündemine oturdu.
Pardon.
Tamam. Kusura bakmanız.
Bundan sonra mikrofonu dağıtabilirsiniz eğer gazetecilere, soru sor- sormak isteyen gazetecilere böyle atlamak zorunda kaldınız.
Tamam. Kusura bakmanız.
İngilizce bilen Fahrettin Koca, Hale Koca ile evli ve dört çocuk babasıdır. Büyük oğlu derece yaparak Boğaziçi Üniversitesi'nde babasının gençlik hayali olan işletme bölümünde öğrenim görüyor. Fahrettin Koca, eşi ve küçük oğluyla Ankara'da yaşıyor.